Ustam ustam, daha çok arabalar yapacağız, çok. Çünkü çok fazla çok fazla experience point'e ihtiyacımız var. Yok mu bir cheat engine'imiz, şuraya kadar gelelim? Tabii ki yok. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Hızlıca hızlıca. Aa, sivil versiyon da varmış. Yok. O Merso. Merso'yu alabiliriz. Efendim neymiş? Piccolo. Ee, bu da neymiş? Ee, Salem. Pino Piccolo. Eee! Al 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 al. Abi D L C. Ne diyorum var ya, sana klip çekesim var, klip. Neyin bozuk senin? Annem neyin bozuk? Öf, şu difüzöre bak, şu manifolda bak. Çift çift çıkış bak, şuna bak. Oo. Ölürüm sana V on iki Safkan ya. Abi çift egzantrik V on iki. Bunun neyi bozuk bunun? Abi seni, seni zevkle. Seni zevkle, e, tamir edeceğim. Bunları şöyle şu yıldızla yıldızla. Ne istiyorsan o. Allah'ın pinti fakiri yüzde altmış beş olur diyor kullanımında. Sen bilirsin. Bana göre hava hoş. Ama seni tamir edip kesinlikle binerim. Abi şuna bak. Sesi nasıl ki? Böyle sesini de böyle yapsalar ne güzel olurdu. Ön, otur otur otur. Oy. Şuna bak. Makina. Karbon şasi. Çalıştır. Bu ne be? Aa, çok dijital ya. Tamam tamam. Allah aşkına sürmeyeceğim, tamam. Dıştan baksam yeter. Seni tamir etsem gene yeter. Ah Pagani Zonda. Ah Pagani Zonda ah. Efendim şimdi ne eksikmiş ne değilmiş hemen hızlıca bakmaya başlayalım. D L C araçlarımızdan Pagani Zonda R. Revolution. Revolution. Efendim her şeyi yaptık. Ay çok heyecanlıyım, ilk defa yapacağım. Efendim bu tarafında, e, kremayer bozuk. O zaman şöyle yapacağız. Bunu bir kaldıracağız birazcık. Bu birazcık bozulmuş bu araba. Çok az. Bunu şu ah tekeri mecbur sökeceğiz. Hiç istemediğim şeyler ya. Arabayı böyle güzel arabalar gelince tekerlerini söküp takıp haşat ediyorlar ya. Neyse. Mümkün olduğunca az sökerek az sökerek yapmaya çalışalım. Efendim şunu da sök. Şu kaygan lastik mi?
Kaygan lastik mi? Silik tekeri kaygan lastik diye mi Türkçeleştirdiniz? Hayır işler. Efendim gergi çubuğu. Şunu bir sök. Efendim kremayer almadık büyük ihtimalle. Hayır hayır. Onu takılır mı ya? Bunu tamir etmeyi deneyeyim bakalım. Elimdeki malzemelerle tamir edebileceğim şey yok abi. Perkimiz yetmiyor. Olsaydı deneyecektim siz için. Şimdi şu kremayeri takalım. Kremayer. Efendim şu şunu bir tak. Tamam. Gergi çubuğu almış mıydık daha önceden? Aa bak bu gergi çubuğu olur. Niye olmaz? Bu gergi çubuğu buraya olmuyor mu şimdi? Bu gergi çubuğu buraya olmuyor mu? Bak oldu. Gergi çubuğu buraya oldu. Arka tarafında sıkıntı var ya. Aracın önü değil de arka tarafı zorlanıyor ya herhalde. Gergi çubuğunu yeni bir tane alsak yeter. Gergi çubuğu. Arkada da var mı ki? Neyse. Hop. Bunu da taktık. Rot başı. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bunu sök, sök. Şimdi sen o kadar zondaya biniyorsun. yüzde altmış beş istiyormuşsun. Şimdi benim elimde. Benim elimde yokmuş. Mecbur takacağız ya. O kadar artistik yaptım olmadı. Efendim bu tekeri de takalım. Sağ sağ fark etmiyor. Bunu taktık. Geldik öteki tarafa. Şuradan hızlıca geçivereyim. Şimdi sökülecek parçalarımız var. Sökelim. Şimdi Z-rod değişecek. Ön Z-rod B. Bir tane elimizde vardı galiba. Önce onu deneyeceğim takmaya. Efendim üst salıncak. Sök. Bunlar hep değişecek parçalar. Neymiş bu? Çift kollu amortisör. Bu da sökülecek. Alt salıncağımız. Alt süspansiyon bağlantısı demiş buna. Allah Allah. Birinde salıncak diyor. Birinde bağlantı diyor. Şu neyse bunları sökmek zorundayım dostum. Çünkü şu aradaki parça için gerekli. Ya bu havalı fren diski şu parça için. Allah'ım ya bütün arabayı söktük. Kardeşim işçilik parası vereceksin. İşçilik. Bunları evde kendin sökebiliyor musun? Sökemiyor. Ben sökebiliyorsam bana paramı vereceksin. Bunları sökmesi harbi zor yalnız. Bunlar için işçilik alırım. Şimdi başlayalım montaja. Neymiş bu? Şuradan başlayalım. Ön direksiyon çatalı.
Yazalım. Ön direksiyon çatalı C. Bir tane aldık. Hop, bunu taktım. Hızlıca. Sonra ön göbek taşıyıcı tak. Sonra ön teker göbeği lazımmış. Ön teker göbeği lazımmış. Ön teker. Bunu da aldım. Ön teker göbeğimi taktım. Poyra, poyra gerekiyor mu buna? Poyra yatağı. Kim? Ya var elimde, onu takarım. Aks kovanı kapağı. Bu da var. Aks kovanı kapağı yüzde altmış dört müydü bu? Dur bir daha bakayım. yüzde altmış altı iyi. Kurtarıyor. Tamam. Rot başı. altmış, yetmiş altı. Bu da kurtarıyor. Efendim alt süspansiyon bağlantısı. Bak buralar Mortingen. Alt süspansiyon bağlantısı. Kollu mollu değil bizimkisi. Normal düz. Hemen bunu takalım. Burçları falan yenileyelim abi. Burçlar çok pahalı bir malzeme değil. Ön Z-Rot B. Şu Z-Rot canımı sıktı ya. Z-Rot. Ön Z-Rot B. Bundan hep lazım oluyor. O yüzden şimdiden iki tane alacağım. Bir yerde lazım. Keşke üç tane alsaydım. Neyse. Kaderimiz bu. Markete gitmeden olmuyor. Efendim üst salıncak. Yok. Hemen üst salıncağa gelelim. Üst salıncak. Aldım. Bunu da takalım. Böyle yeni arabalara böyle tamir etmektense böyle basıp gidesin gelmiyor mu? Basıp gidesin gelmiyor mu? Çift kollu amortisör. Hemen şuradan gelelim. Çift kollu amortisör. Bunu böyle böyle olmuyormuş. Neden? Önce birleştireceğiz. Ne lazım? Yay lazım. Ah, bir tane üst amortisör kapağı oluverse. Üst amortisör kapağı. Yatağı mı? Yatağı mı? Kapağıdır o be. Hemen bunu da tak. Hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Daha arabanın arkası var. Önemli olan şey kısmı arkada. Efendim bakın burası ne işe yarıyor? Bak arabanın neden altı tek bir yek vücut gibi duruyor? Bakın buradan geliyor, bak kapalı, görüyor musunuz her yere? Bakıyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü standart arabalarda burada böyle geliyor hava. Alttan akıp gitmiyor ki. Difüzör bu işe yarıyor. Tamponun içinde hava birikmesini önlüyor. Böyle geliyor hava, buradan gidiyor. Eğer sen tamponun içinde hava biriktirirsen böyle ileri doğru giden bir arabada böyle paraşüt etkisi yaratır. Difüzör ne işe yarıyormuş? Böylelikle bu bölümde de onu görmüş oldunuz.
Efendim devam montaja. Az ne bilgiler veriyoruz daha. Anlayana be. Fren balatası. Devam. Beraber anlayacağız. Efendim bu şu fren kaliperini taksam sana yeterli geliyormuş. Sen bana öyle söylemişsin. Dolayısıyla şu çift kollu amortisörü de buraya sıkayım. Efendim ne kaldı geriye? Bir teker. Tekeri de takayım. Şimdi bir hiza olduğu gibi bitmiş olması gerekiyor. Bakalım. Bak alt taraf bitti. Yani ön taraf bitti. Artık arka taraftayız. Şimdi arka tarafında sadece bu tarafında problem varmış. Bunları da hızlıca yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen bunu sökmeye başlayalım. Bunu da kesinlikle bir drag pistine götürmemiz yok mu be? Şu tamirlerini yaptıktan sonra. Neye gerek yok? Mecbur sökeceğiz, mecbur. Hani kurtarır mı diye baktım sağından solundan da abicim şu manifoldu görüyor musunuz ya? V on iki motor. Of, bak egzoz manifoldunun güzelliğine bak. Hey. Anam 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 anam. Bak, üçü için bir boru, üçü için bir boru gidiyor. Dört tane egzoz çıkışı bir yerde birleşiyor. Tamam sökeyim. Tamam sökeceğim. Tamam. Allah kahretmesin seni, sökeceğim tamam. Bu mu çıkacak? Şu mu? Ne istiyorsun sen ya? Şunu mu istiyorsun? Şunu. Çekiş şartı B. Sök. Teker göbeği. Gene niye, niye olmuyor? Poyra yatağı. Evet onu da sök. Şimdi sökülürsün herhalde. Evet. Gene bir çift kollu arka amortisör gerekiyormuş. Şunu sökeyim. Salıncakları. Şu bak buralarda salıncak yazıyor. Orada süspansiyon bağlantısı yazıyor. Ne alaka? Demek ki ikisi de salıncak kardeşim bunların yani. Arka göbek taşıyıcı. Aa, tamam. Şimdi yazalım. Arka göbek taşıyıcı neydi? D miydi ki? D gibi. Şansımı deneyeyim mi? yüz altmış dolar da iyi para ha. D'miş lan. Arka göbek taşıyıcı D. Aslında bak sallasam tutacakmışmış. Ee, efendim arka göbek taşıyıcı. Bunu takabilirim. Arka teker göbeği. Bu lazım. Arka teker göbeği. B M A mı?
B M yazıyor muydu? B'miş. Bak hissetmiştim ya. Sanki bir şey daha yazıyordu gibi geldi. Bunu da alalım. Hop. Tak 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 tak. Hemen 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 al. Daha arabayı arabayı süreceğiz daha be. Şu şu Poyra yatağı. Ya bunlardan artık çok can almak istiyorum da kıyamıyorum da ya. Poyra yatı. Bir tane alsak yeter şimdilik. Aslında böyle şeyimiz de olsa envanterimizde çok cana hiç uğraşmayacağız. Çekiş şaftı. Bunu da takayım. Aslında değiştirsek iyiydi be abi. Alt salıncak B. Alt salıncak B. Bir tane aldım. Bunu değiştiriyorum. Bak sıfır takıyorum abicim. Sıfır ya. Sen Zonda'ya bin. Pagani Zonda'ya bin. Sonra şey yapma. Güzel parça isteme. Ben olsam komple sıfırlatırdım. Esas onlar çok zevkli ya. Yani oraya kadar gelebilsek keşke. Yani bir buraya kadar bir devam edelim de istiyorsanız o ara bölümleri ben koymayayım ya. İzlemeyen izlemesin. Ya da koyayım, izleyen izlesin be. Beraber işte. Normalde nerede çalışıyorum? Nerede yapıyorum bu işleri? Allah bak. Bak. Fren kaliperi. Onu, onu öyle tak, taksak yeter şöyle. Onu boktan takalım. Çünkü onun değişmeye ihtiyacı yok. Efendim çift kollu amortisör arka. Bu lazım. Şunu bir ayırayım ben yerinden. Normalde ben Twitch'te canlı yayınlardayım. Dolayısıyla orada konuşmaya alıştım. Hani burada böyle tek başına konuşmak bana zor geliyor açıkçası. Çünkü etkileşimli olmayı seviyorum. Hemen biri sordu mu çat çat anında böyle cevap ver falan. Onları seviyorum. E, ne yapayım ya? Bu kardeşim bu çöp artık bunlar ya. Gene de hadi. Hadi bak bunu da senin için. Bir şekil. Şimdi şu envanter temizliği işine girelim. Efendim parçaları sat. Yüzde yüzde elli altının hepsine hadi Allah. Kasaları satmıyor bu arada. Rahat olabilirsiniz. Efendim. Ne? Arkaya yok. Hemen alırım. Hemen alırım. Sen iste. Süspansiyona geldim. İşte arkaya bir tane aldım. Birleştireyim. YouTube'un burası çok kötü ya. Yani düşünsene. Ben bile mesela videoları izliyorum. Sırf bu bölümünü kaç kişi izliyordur ki? Bu videonun bu bölümünü izleyen varsa yorumun, yorumlara Cihan yazsın. Benim adımı yazsın. Tamam mı?
Şöyle ki e, düşünün. Bir videoyu açıyoruz. Yani ihtiyacımız olan kısmına bakıyoruz. Hani bir bağ kurmamız oldukça zor. Popüler kültüre aşığız birazcık. Popüler şeyleri takip ediyoruz. Fanboyluk yapmayı seviyoruz. Yani beni seven bir kitle olacak da, cart olacak da, curt olacak da. Neyse. Ben gene de bu işi böyle yapmayı seviyorum. İyi para bıraktı ha. iki bin dolar. Nereden baksan güzel para kanki. Ama şunu bir aşağı alacağım ben. Şu dükkanın girişine çünkü bu çok yakışacak. Bunu sipariş teslim etmesek mi ki ya? Neyse. Efendim bunu bir hız pistine götürmem yok mu? Kesinlikle var. Canlı yayınlara geri dönebilirim. Ama şu an için birazcık zor gözüküyor. Çünkü akşam vakitlerinde başka işlerim oluyor. O yüzden yapamıyorum. Allah. Anam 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 anam. sıfır elli bir nokta bir saniye. sıfır yüz iki buçuk saniye. sıfır iki yüz yedi nokta beş saniye. sıfır üç yüz. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. sıfır üç yüz yirmi dört nokta sekiz saniye. Woohoo! Abi makina makina. Yemin ederim vallahi çok güzel araba. Ya bundan bir tane hurdalıkta bulursak alalım, ileride toplayalım ya. Hatta hurdalığa gidelim. Zonda olursa her zaman alalım ya. Hurdalık var mı şimdi açıkta? Şimdiden bir tane, bir sonraki gidişimde kesinlikle bir tane zonda bulursam alacağım ya. Hurdalıktan toplayıp satışımız yok mu? Of Allah'ım nasıl güzel gidiyor ya. Şu havaalanında falan da sürmek istiyorum bunu. Bu bölüm uzun olsun. Ay Pagani Zonda abi. Hız makinesi ya. Speed Machine. V on ikinin sesi nasıl, nasıl? Böyle F bir arabası gibi böyle. Çığlık atıyor. Of. Allah. Orada yol yokmuş.
Havaalanı diyor. Pist nerede? Allah anam. Terk edilmiş havaalanı diyor ama. Abi çok iyi ya. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ya arabanın sürüş mechaniği falan hiçbir şey yok. Ha, burada şey yapmışlar. Bir burnout'umuz yok mu diyorum da burnout çalışmıyor. O zaman el freniyle. Abi nasıl kalkıyor görüyor musun? Çığlık atıyor, çığlık. O stop ettirdik ya. Peki sıfır çiziyor mu? Pagani Zonda R. Bugünlük de bu kadar.